Şimdi e, şu hot reload'ı bir türlü çalıştıramamıştık. Yani normalde C T R L S yaptığımızda ağaçta köklü bir değişim olmadıysa e, şurada anında değişiklik görmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Ona bir bakalım öncelikle. Mesela şurada gösterelim. Letter spacing'i bir nokta iki yapalım mesela. iki yaptık. C T R L S yaptığımızda değişiklik olmuyordu. Bunun yerine ne yapmamız gerekiyordu? Reload yapmamız gerekiyordu. Şimdi yazı mesafesi daha fazla oldu, harfler arasındaki boşluk. Visual Studio Code'un çok güzel bir kullanımı var. S T L yazdığımda Stateless Widget veya Stateful Widget için bana hazır şablon getiriyor. Ama ille de yazacaksanız S T L S yazıp tab'a bastığınızda size bir stateless widget oluşturur. Buraya da stateless widget'ın adını yazmanızı ister. Örneğin buraya home yazıyorum. Yani bir class adı. Aslına bakarsanız e, her şeyin bir class adı olduğunu söylemiştik. Center, text, e, material app hepsi bir class'tı. Peki bu stateless widget nedir? E, bir yine sonuçta bir widget sınıfından türetilmiş olan bir widget türetiyoruz. Home adında. Widget ailesi veya widget ağacı da diyebilirsiniz buna. E, stateless widget bir sayfada hiçbir değişiklik olmuyorsa, yani bir butona tıklandığında bir değişim gerçekleşmiyorsa veya bir yerden bir veri çekip o veri oraya basılmıyorsa, çalışma zamanında bir değişiklik olmuyorsa, sadece oluşturulma sırasında e, görsel durumlar gerçekleşiyorsa o zaman stateless widget kullanırız. Örneğin bu class'ın içerisinde bir değişkendeki değer değişecekse stateless widget işimize yaramayacaktır. Stateful'a daha sonra döneceğiz. Şimdi bu şekilde üretmiş oluyoruz. Home sınıfı ürettik. Stateless widget'tan extend ederek kalıtım aldık. Şimdi bunun override edilmiş build kısmı var. Bizim için önemli olan kısım bu. Aslına bakarsanız home sınıfını ürettiğimiz anda geriye döndüreceği şey nedir? Build ederek şuradaki kısımdır. E biz burada material app'ın içine Bir scaffold oluşturmuştuk. Scaffold'ı şuradan seçiyorum. Scaffold'ın tamamını aldım. C T R L X dedim. Şu anda home kısmı boş. Şuraya geldim. Return yani döndür. Ne döndür? Scaffold döndür. Şunu döndürdü. Ancak burada bir hata var. Burada ne gerekli? Virgül değil. Noktalı virgül. Çünkü burası bir metodun içerisinde return satırı. Şimdi bunu yaptım. Ee, şuradan çalıştırıyorum. Çalıştırmaya kalktığımda bir hata aldık. Burada hatamız ne? Home kısmını yazmadık. Home kısmına home isimli class'ı yerleştir dedim. Çalıştırıyorum. Hiçbir problem olmadan çalıştı. Peki niye e, bu şekilde yapıyoruz? Hemen gösterelim. Burada yazımız vardı. Text'in yazısı. Örneğin yazı iki yaptım. C T R L S yaptığımda artık direkt olarak herhangi bir şekilde restart yapmama gerek kalmadan Hot Reload otomatik olarak çalışacaktır. Mesela başlık yeni yazıyorum. C T R L S yapıyorum. Başlık yeni oluyor. Bunun olmasının sebebi ne? Ee, build metodu otomatik olarak C T R L S yaptığınızda sisteme ne yapıyor? Reload işlemini gönderiyor. Build de tekrar derleme yapıyor ve sayfayı yenileyerek burada gösteriyor. Ee, bu şekilde ürettiğimizde artık bizim Hot Reload'ımız aktif olmuş oluyor. Bu tuşa da basabilirsiniz. Ama kaydettiğiniz anda zaten güncellemeyi kendisi yapacaktır. Örneğin biraz evvel yaptığımız şuradaki mavi rengi değiştirelim. Burayı red yapayım. C T R L S'ye bastım. Direkt olarak yazının rengi kırmızıya dönüştü. Ancak e, burada taşırken birazcık problem yaşadık. Nasıl bir problem yaşadık? E, tam yerinden alamayabilirsiniz şuradan keserken veya benzeri şeyler olabilir. E, neydi? Scaffold'ı tam alamayabilirsiniz. Uzun bir yer kopyalayacaksınız. Bu gibi durumlarda yine Visual Studio Code'un ve Flutter e, programının e, güzel bir uygulaması var. Bir yazılımcının olmazsa olmazı C T R L Z'leri kullanayım. Geliyoruz buraya. Şuraya yazdım çalışmamı. Scaffold'ı bir ekstra widget olarak yazmak istiyorum. C T R L noktaya bastık. Veya şuradaki lambaya bastık.
Şu anda bir düzenleme yapıyor. Evet. Extract widget deriz. Extract widget dediğimizde bizden widget adı istiyor. Küçük harfle yazarsam eğer bu işe yaramayacaktır. Bakın ne dedi? Class name ne olmalıdır diyor. Büyük küçük harf olmalıdır diyor. Yani büyük harf olmalı. Başlamalı ya da. Bir daha geldim o zaman. Neredeydi benim scaffold'ım? Buradaydı. C T R L noktaya bastım. Extract widget diyorum. Buraya geliyorum. Home page. İlk sayfamız olduğu için bu şekilde isim vermiş oldum. Home page adını verdim. Burada home page'i çağırıyor. Şu anda bu key'lere ihtiyacımız yok. Bunu daha sonra anlatacağız. Ve bize bir stateless widget üretiyor. Şu kısma scaffold'ı yerleştirdi. Noktalı virgül, her şey tamam. Ee, bunu yaptık. Ama yapmamız gereken şey ağaçta bir değişiklik yaptıysak reload yapmak. C T R L S yapmama rağmen güncellemedi burayı. Şu anda bakın. Şuradan restart yaptım. Ayarladım. Title kısmına geliyorum. Başlığı, başlık yeni diyorum ve C T R L S'ye basıyorum. Direkt olarak güncelledi. Geldim buraya. Buradaki letter spacing'i dört yapıyorum. C T R L S'ye basıyorum. Direkt olarak mesafeyi arttırdı. Font'a geliyorum. kırk diyorum. C T R L S diyorum. Fontu direkt olarak büyüttü. Bu şekilde Hot Reload'la daha hızlı çalışmamıza imkan sağlanmış oluyor.